Sivil toplum örgütleri olarak barışın bir insan hakkı olduğu bilinciyle Kürt meselesinin yenilgi, zafer, taviz gibi kavramlardan arındırılarak temel hak ve özgürlükler perspektifiyle çözülmesi gerektiğini belirtiyoruz. Kürt meselesinin çözümüne katkı sağlayacak en önemli hususlardan biri Türkiye'de yargının bağımsızlığının sağlanmasıdır. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından verilen ihlal kararlarının iç hukuk tarafından uygulanması yurttaşların adalet ve hukuka olan güvenini sağlayacaktır. Özellikle kamu görevlileri tarafından işlenen suçların etkisiz bir yargılama ile cezasız bırakılması, siyasetçiler, akademisyenler, gazeteciler ve insan hakları savunucuları hakkında verilen tutuklama ile mahkumiyet kararları, mahkumiyet kararlarıyla ilgili yapılan başvurular, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan yurttaşların umut hakkını konu edilen durum ve kanun hükmündeki kararnamelerle kamu görevinden çıkarılan yurttaşlarla ilgili verilen hak ihlali kararlarının anayasaya aykırı bir şekilde uygulanmaması, Kürt meselesinin demokratik çözümünü uzatmakla birlikte toplumun sürece olan güvenini de zedelemektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından bu yana çözümsüz kalan ve şiddet sarmalından çıkamayan Kürt meselesinin demokratik çözümü konusunda gerekli yasal düzenlemelerin yapılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önemli bir rol düşmektedir. Bakanlığı tarafından alınan planlı sezaryen yasağı kararıyla kadın bedeni üzerinde geliştirilen cinsiyetçi uygulamalardan derhal vazgeçilmelidir. Kadınların haklarını koruyacak ve geliştirecek önleyici ve sosyal politikalar yaşama geçirilmelidir. Kadınların maruz bırakıldığı hak ihlallerinin önlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için İstanbul, İstanbul Protokolü'nden çekilme kararı geri alın, alınmalı, altmış iki seksen dört sayılı kanun etkin bir şekilde uygulanmalıdır.
Zaman zaman Kürt meselesinin diyalog yoluyla çözümü için girişimlerde bulunsa da kalıcı iç hukuk tarafından uygulanması yurttaşların adalet ve hukuka olan güvenini sağlayacak.
Yine idari makamların hukuka aykırı emirleriyle sekiz Mart ve yirmi beş Kasım gibi günlerde düzenlenen barışçıl gösterilere kolluk görevlilerinin orantısız müdahalesi son bulmalıdır.